Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda orta koridorda Ziggs oynayacağız ve bu videonun amacı var arkadaşlar. Şöyle ki güzel tuttu. Bu videomuzda sadece kule kıracağız ve rünlerden Demolish aldık. Demolish sayesinde kulelere daha fazla vuracağız. Türkçesini hatırlayamadım şimdi. Ama bu adam benim üstüme oynuyor. Demolish artı Lich Bane alacağız. Lich Bane'a buff gelmişti. Bir buçuk saniyede bir kullanabiliyorsunuz. Artı Ziggs'in pasifi sayesinde yine fazla vuracağız. Kulelere falan olan hasarımız artacak. Daha sonrasında büyük ihtimalle omurga kıran alırım. Bir tane Nashor alırım. Sadece kulelere oynayan değişik bir Ziggs build'i yapacağız. Hepiniz videoya şimdiden hoş gelmişsiniz. Umarım keyifli vakit geçirirsiniz. Amacımız da bu zaten. Yüksek elo yayınlanları için de yan kanalı takip etmeyi unutmayın. Onu da söyleyeyim. Ekranda görmüşsünüzdür zaten. Buraya böyle daha çok artık değişik fantastik şeyler yapmayı planlıyorum. Umarım hoşunuza gider diyorum. Yani maksat eğlenmek, güzel vakit geçirmek diyelim. Videoda hoşunuza giderse like atarsanız sevinirim diyorum. Let's go, devam edelim artık. Yeter söyledim. Like at, like at, like at, like at, yeter, tamam. Şimdi Ziggs oynarken arkadaşlar kuleler önemli ama beş dakikanın öncesinde zaten kulelere vuramıyoruz. Rakibi de genelde minyonların yanındayken hem minyona hem adama vurarak dürtebilirsiniz. Yani Ziggs'in bir taktiğidir bu. Gördüğünüz gibi yani adam minyonların yanındayken ona çok güzel bir hasar verebiliyoruz. Minyonların yanındayken yüzde seksen doksan tutuyor Q alan hasarı vurduğu için. Onun dışında aha erken totem gelmiş. Bu arada ben teleportla girdim. Yani birebir de kesme hedefim çok yok ama. Aha oğlum tuttu lan. Ay adam güzel atlattık adamı ha. Nice nice nice. Neyse buraya ittirip base atalım. En iyisi takımın first blood'ı vermiş bile. Ne diyorsun ya? Oğlum sinirli bir adam. Ah! <laughs> Ya o ses nereden çıktı bilmiyorum arkadaşlar. Güzel bir kill'di. Ah, ah! Güzel kill'imizi aldık ve çıktık. Şu an ilk base'imde bir tane pırıltı almak istiyorum. Pırıltı sayesinde ekstradan güzel hasarlar vururuz kuleye. Bir tane de ayakkabı aldım. Teleportumu harcamadan koridoruma koşacağım. Sonra T P'mizi atarız. Bu arada top lane'de kill almış. ikiye birde kill almışım orada Kaiser. Güzel.
Çok güzel.
Daha önceden Ziggs videosu yapmışım. O videoya baktım, Nashor almamışım. Bu, bu sefer Nashor da alacağız. Nashor'la beraber çok daha fazla oto atak atacağım için her türlü iyi olacağını bekliyorum. Ve göreceğiz arkadaşlar. Minyon'la beraber adama da vurduk. Şöyle sana biraz daha vuralım. Yani buradaki minyonları biraz almam zor gibi arkadaşlar. Ama yine de birazını aldık. Şimdi ilk eşya Lich Bane kasmakta hiçbir problem görmüyorum. Zaten Lich Bane'ın bittiğinde beşinci dakikayı geçmiş olacağız ki geçtik bile. Bu arada bu Orki az önce öldüğü için sinirlenmiş olmalı. Ben minyonları ittirmeye oynayayım en iyisi. Minyonları ittirip çıkalım. Bir tane totem atalım. Fiddle'dan gank yemememiz lazım. Bu arada T V sunucusuna buff geldi. Caitlyn'e Maitlyn'e onun videosunu çekeceğim. Bu videodan önce mi sonra mı girmiştir bilmiyorum ama ultisi çok güzel olmuş. Kritik şansınıza oranla hasarı artmış falan. Onun da videosunu yakın zamanda yapalım. Bu arada geldim. Oğlum bu adam beni sinirlendirmeye başladı ya. Nedense bir gerildim ben arkadaşlar. Tak kafanda. Yedin.
Aha. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Adam şu an kuduracak büyük ihtimalle. Yanlışlıkla öldü. Adamı kulenin altına attık. Tertemiz bir kill. Hop, devam edelim. Şu anda büyük ihtimalle adam tekrar doğana kadar ben burayı ittiririm ve plate alırız. Zaten amacımız daha çok plate almak olmalı. Hadi ilk plate'imi alıyorum. Dakika altı. Bu arada alamete falan da oynayacağım. Yani alameti de alalım. Lich One da bitsin. Büyük ihtimalle bütün kuleleri tek atacağız daha sonrasında. Şimdi T P atabiliriz. T P'mizi neden atacağız? Çünkü kanon geldiğinde base atmadık. Adam burayı hızlıca ittirecek. Adamın ittirmesine karşılık verebileceğiz. Şunu aldım. Başka bir şey sanırım alamıyorum. Şunu alayım daha iyi. Bir tane de pembe totem alalım. Bu arada şu sıralar teleporta nerf geldiği için daha çok koridorlarda T P yerine tutuştur alıyorlar topta. Yani T P şu an çok oynanmıyor. Süresi arttı diye biliyorum arkadaşlar. Bu arada aşağıda büyük bir olay var ve bu olaya dahil olmak istiyorum ben. Boriki nerede? Bunu yersen ölersin. Aa, LeBron James aldı killini. Çok güzel be. Bu oyunda bir de W Q yapmak istiyorum. W ile uçarken havada Q da atacağım ileride ama güzel kesiyoruz şu an ya. Teleportum olmasına rağmen bayağı bir hasar çıkardım açıkçası. Hop şunu alalım. Bu arada ikinci unutmadan W fulllemek istiyorum. Çünkü W'ye verdiğinizde kuleye vurduğunuz yüzde hasar artıyor arkadaşlar şimdi. Yani diyor ki W kuleye yüzde yirmi yedi buçuk hasarını direkt öldürürsün diyor. Bunu kullanacağız. Tamam, çıkalım buradaki plate'i bir sonraki base'imden geldiğimde hem plate'i alırız büyük ihtimalle hem de adamı keseriz. Kuleyi keseriz, hepsini alırım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şu ana kadar iki kere patlattık Demolish'i. sekiz yüz hasar vurmuş. Aslında bakmayın, oyunda plate'lerden çok fazla kasıyorsunuz arkadaşlar. sekiz dakikada ben ilk kulenin iki plate'ini aldım. Büyük ihtimalle şimdi bir daha kesip adamı bütün kulesini alacağız. Çok güçleneceğiz. Yani ilk kulenin parası. Bütün bunu şöyle atacağım. Ah be, fena değildi. Sakın yaklaşma bana, ölersin. Oğlum bu adam çok sinirli harbi. Bu adam çok sinirli. Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi. Mükemmel. Adam bu kill'den sonra oyundan çıkmalı. Bu kill'den sonra oyundan çıkmalı. Burada büyük ihtimalle ben bunu keseceğim. Bakayım alabildik mi? Bu... Aha, ben alırdım ya. Neyse artık çok geç. Buradaki parayı birazcık... <laughs> Tak.
Merhabalar.
Gelemedi. Aa! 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 Aa, bilerek W'yu beklettim. Teleportu yine de çalıştı. Ya böyle bir hata yapmak gerçekten zorunda değildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu satıp Lich Bane'ı tamamlayacağım. Neyse Lich Bane bitti. Ya ben bilerek beklettim. Son saniye teleportu bozulsun diye bekletmemde başka bir amaç yoktu. Şu an direkt top lane'e gideceğim. Hiç midi tutmak istemiyorum. Top lane'i beraber kırarız diye düşünüyorum. Lich Bane'ım var sonuçta. Şunu bir kullanalım abi. Selamun aleyküm. Al bakalım.
Tutmadı. Corki paketini aldı. Biz buradan çıkmalıyız. Corki burada burada. Aa, Corki gelmemiş arkadaşlar. Aldım kuleyi. Aldım aldım. Hiç sıkıntı yok. Aa, skill'ler işlemiyor buna. Ne zaman? Hop şimdi. Nice. Ulti bir tık boşa gitti gibi ama timingini iyi attık. Devam edelim. Evet, bizim Molly bir G G oldu arkadaşlar midde. Sadece midi tutmaları lazımdı. Birazcık kötü oldu bu ama sıkıntı yok. Top lane'den bayağı kule açmışız. Bir şey değil mi? Eğer ki o tutsaydı. O tutsaydı işim bitmişti. Neyse, şu an hızlıca koridoru ittirmemiz lazım. Daha sonrasında da kuşlardan atlayabilir Fiddle. Ona da dikkat edelim ve devam edelim. Dur bakayım. Oğlum benimle dalga geçmişler gibi. Aldım ki kulenizi. Aldım kulesini, aldım, direkt kaçtım. Oğlum çok hızlı aldım lan kuleyi. Tek bir eşya ile çok hızlı aldım kuleyi. Bana sadece mavi buff lazım ya da gözyaşını almam gerekiyor. Veya artık Luden'e çıkmam gerekecek. Aslında Nashor gidecektim ama bakalım. Aa, Pyke gelmek istiyor. T P'm var ama T P atacağım. T P atacağım, T P atacağım. Bot lane'e T P atalım arkadaşlar. Bot lane'e T P atalım. Bu arada yani şimdi diyeceksiniz ki neden, neden <laughs> mitik eşya almadın diye. Mitik eşya yerine şu anda arkadaşlar daha önceliğim Nashor'u almak olacak. Daha sonrasında Luden'e gideriz büyük ihtimalle. Ha. Şey diyeyim mi? Çok şanslısınız. Aa! Ölme ölme be. Oğlum hangi skill'i dodge'layacağımı şaşırdım ya. Fiddle'ı geri atamadık. Kesecektim. Flash attı bir de ya. Plan B, Nashor'u daha sonrasında alıyoruz arkadaşlar. Luden gidelim. Ama normal bir Ziggs oynayışında ilk eşya direkt kayıp cilti alıp daha sonrasında Luden'e çıkmanız lazım. Çünkü koridorda mana yenilemesi falan çok fazla oluyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada flash'ını bana kullandın. Şimdi ölme vakti Fiddle. Bay bay. Bay bay ölme vakti kardeşim. Ben bu çocuğa yardım edebilir miyim? İmkansız. İmkansıza yakın. Sadece tek bir eşyayla bakalım ne kadar hızlı alacağız kulelerini. W'm on bir saniye atabilirim. Şuraya bir tane totem attım. Her Lich puanım geldiğinde yetenek atabilirim. Bay bay. Kuleniz gitti kardeşim. Sana şimdi görünmez bir bomba atayım da bir kendine gel. Aa, totemliymiş. Totemliymiş. Tamamdır, ittirdim, ben buradan çıkıyorum. Yoksa birisi beni avlayacak. Bir yerden üç yüz gold bulmam lazım ve mavi buff'a ihtiyacım var. Luden'i bitirmemiz gerekiyor artık base'e gittiğimizde. Burada ben bir yüz gold'u emdim gibi ya. Ne? Adam direkt çaldı. Ben base'ime gidiyorum. Şu anda Luden'i alacağım. Belki T P atıp takıma yardım edebilirim. Beni bekleyebilirlerse diyeceğim de çok içeri girmişler ya. Ama Morde çok güçlü lan. Dur bakayım. Yok ya, T P atsam da yok kanka. Seni bir şekilde kurtaramam yani. Ben top lane farmını alayım en iyisi. Aa, bunu keseriz ha. Bak geliyor. Bak geliyor. Pyke gir. Pyke gir, onu kestik.
Hmm. Pyke niye girmiyor diyeceğim. Ve giremez gibi. Ee? Neyse. Biz buradan ittirmeye devam edelim. Tamamdır. Aldım çıkıyorum. Bu arada W'yu fulllemiş oldum. Şu an kulenin canı yüzde otuz beş iken direkt ölüyor kule. Zaten büyük ihtimalle yani bir düz vuruş Lich Bane'la Demolish'i patlatıp W ile direkt öldüreceğim. A P M yüksek olursa. Yani kulelere tek atacağız şu an. Sadece kuleye değil aslında Ziggs sürekli alan hasarı vurduğu için takım savaşında da sürekli iş yapabiliriz. Ultimiz, Q'muz, W'muz, E'miz. Yani Ziggs alan hasarı vurduğu için gayet güzel bir pick arkadaşlar genel. Şimdi bizimkiler bot lane'de biraz sıkıntılı oynuyor. Ben şunu alayım. Can yenilemesi olsun. Bakalım Yorick burada mı? Gerçekten burada. Bir tane bana vur da kule sana vursun. Çüş. Nasıl? Yani. Aa. Solunu attım. Aa. Son top. Oğlum hiçbiri tutmaz mı lan? Nice. Ya yapmak istediğimi en azından denedim ama olmadı <laughs> arkadaşlar. Adam iyi dodge'ladı. Bana mavi lazım ya. Oyunda hiç mavi almadım. Ve Corki falan bana gelebilir. Biz en iyisi bot lane'i splitlemeye gideyim. Let me bot. I got T P. Teleportum olduğu için botta split atabilirim. Bir de şu uzak görüşü alalım ya. Güzel. Şu an çok iyiyiz. Normal build'de Rabadon, Shadow Flame ya da Zhonya falan çıkılır. Ama biz Nashor çıkacağız. Saldırı hızımız olsun. Bottan bir daha gelmeyeceğim geri. Evet, bizimkiler T F'de. Buradan oraya ulti hani sizin için atacağım. Ölmeyin. Belki kurtarırım diye. Asist masist misali ama yetişmedik ya. Yani ben kuleye oynayacağım arkadaşlar. Kuleye oynayacağım. <clears throat> Bay bay. Çok hızlı aldık kuleyi. A P M oranla pasifimdeki hasar artıyor bu arada. Pasifimdeki hasarımız artınca da kuleye çok daha fazla vurmaya başlıyoruz. Bugün üç yüz altmışıncı gün hala Assassin's Creed'in mavi buff'ı yok. Tamam, biz görevimizi yaptık bence bot lane'de. Zaten üçüncü eşyaya gidiyorum. Sadece beş killim var. Base atıp eşya almamız gerekecek. Nashor'da bitiyor az sonra. Base'e gidelim. Nashor'u bitirelim. Tekrar bota gidelim. Pyke player just sit in the back to ruin them A D carry game and kills Kase. He steal every kill and have no balls when they need to fight me. Fiddlesticks kudurmuş. Arkada durup herkese K S atıyor diyor. Ben de savaşmaya totosu yemiyor demiş. Sad, I don't speak trash. <laughs> Bu arada bot lane ikilisi hala çıkmadı mı ya? Baron var. Alo. Oo. Sakın ulti atma bana. <laughs> Korkutuyorsun kardeşim. Bunlar bana flash atarsa ölür müyüm diyeceğim de niye benim karşımda üç kişi var? Neyse, koridoru hızlı ittirebiliyoruz. Aa, takım yardıma geldi.
Takım yardıma geldi. Kendimizi zıplatalım. Tamam. Tamam geldi. Hmm, Yorick de gelmiş. Şunları bir dağıtalım. Özel top. Aa! Aldık. Tamam, ölmedim galiba. Şurada Samira var mı hala? Yok, Samira base'e gitmiş. Şöyle uzakta durayım da bunu alalım. Allah rızası için mavi buff. Hayır, kanon. O yedi. Ben mavi buff almaya gidiyorum derken burada bir olay var. Ulti çarptı mı? Çarptı. Nice. Base, mavi buff, sonra bye bye. Düz vuruşum Lich puanlı. Flash atmayın. <laughs> Hayır, hayır. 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 Lan Fiddle geldi. Lan. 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 Alamadım Zhonya bastı. Onu kes ama ya. Tam güzel. Oğlum fazla heyecanlandım gereksiz. Güzeldi ama. Lan Hullbreaker almış, sola gidiyor. Oğlum Rabadon alacağım, sonra Hullbreaker alacağım. Beni sinirlendirtme. Nashor'un dişini kullanmamız lazım ama ya. Onu biraz unuttum. Ama sıkıntı yok. yüz A P verdiği için güzel bir eşya arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Mesela yüz A P veren bir eşya ve düz vuruşlarınızda ekstradan hasar veriyor. Onun yerine Shadow Flame alsam bu da yüz A P, ekstra iki yüz can ve büyü nüfuzu. Tabi bu daha iyi ama kullanışınıza göre Nashor kötü değil yine. Şimdi bot lane'e gidiyoruz. T P'miz var. Play Baron. I push bot. Sadece Yorick'i sanırım kesemem birebir de. Şu maviyi alayım. Dakika yirmi altı daha alamadım. Tamam, maviyi almışken şunu da alalım. Bu eşantiyon yanında. Normal takım savaşlarına da gidebiliriz ama öyle bir derdim yok. Kanon bile kaçtı. Oğlum bizimkiler T F atıyor. Yani T P'mi atmak istemedim ya. Burada çünkü inhibitor kulelerine vuracağım. Atsa mıydım acaba? Neyse neyse böyle daha iyi oldu. Go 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 go. Aldım kuleyi. Devam mı? Devam. Nashor var ya. Oha, Samir'deki can yenileme ne? Birazcık buradan devam edeceğiz sanırım. Bunu hak ettin. Bunu hak ettin. Ölmeyi sonuna kadar hak ettin. Hepinizi keseceğim buradan. Sakın yaklaşmayın. Hmm, hasarımız çok yetmiyor arkadaşlar bu adamlara. Ama fena değiliz. İyi vuruyor. Aha. Ay kaçırdım. Ay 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 ay. Belki iki saniye sonra kaçarım. Hmm.
Oğlum çok iyi kaçtık, ödüm koptu. Uh. Sakın yürüme. Tamam. Oğlum beni sinirlendirmeyin. Beni sinirlendirmeyin. Şimdi büyük ihtimalle burada base atan bir tane canavar var. Neredesin? Burada değilmiş. Nerede base atıyor lan? Aa, baronu almışız. Tam iş yaptık ya. Ben şu an base'e gittiğimde bir iksir istiyorum. <laughs> Ya artık şu kanonu alayım. Yine alamadım. O yüzden iki bin üç yüz elli artı beş yüz, iki bin sekiz yüz elli paraya ihtiyacımız var. Ultimin cooldown'da kırk saniye olduğu için bence ulti atmamda bir problem yoktu. Hemen base atalım. Rabadon artı iksir bitti. Şu an yedi yüz A P'yiz. Hullbreaker alabilirim. <laughs> Onu alırsam çok güçlü olurum aslında. Rabadon yerine onu direkt alabilirdik de. Bakayım ne veriyormuş, bunu direkt alsaydık. Kulelere ekstradan yüzde yirmi saldırı yapıyormuş. Aynen yüzde yirmi hasar artıyormuş. Bu arada ben top lane'den oynayacağım. Kuleleri yıkmaya devam. Normalde bu T F'ye katılmam çok iş yapabilir, farkındayım ama zaten Lucian ölmüş. T F yapmasak daha iyi. Zaten ölmüşler yani. Aldım bu kuleyi. Mid kulesini de alacağım. Aa, çaldık. Onu da alıyoruz aslında. Bir şey diyeyim mi? Oğlum bütün kuleleri ben alıyorum, dur. Ne? Tek yedi. Dur onu da alacağım. Tamam. İki tane inhibitör aldım. Üçüncüye bile giderdim. Hatta gideceğim lan. Gideceğim, beni tutmayın. Üçüncü inhibitöre gidiyoruz arkadaşlar. Büyük görev. Ne diyorsun sen? Allah. Hop, düz vuruşum çok vuruyor. Hayır, ulti atma. Hayır. Yani Corki için ödüm koptu. Corkican. Bye bye. <laughs> Aa. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben burada ölmeyebilirdim. Bilmiyorum ne yaşandı. N T deyip geçelim bence. Son eşya Hullbreaker'a yine de gideceğim. Where are your towers diyeyim adamlara. Üçüncü inhibitörü de alsaydık çok fazla baskı kuracaktık adamların üstüne. Ama onun canı çok az kalmış. Aslında keşke toptan bota üç inhibitörü <laughs> alsaymışım. Neyse, T P atıp büyük ihtimalle keserim onu bir şekil. Biz görev başındayız. İki kişi ölü, iki kişi burada, bir kişi beni durdurabilir. O da Corki, o da toptaymış. Ben görevime geldim arkadaşlar. Hop, Lich Bane patlamadı. Nice. Artık ikişer ikişer süper minyonlarla uğraşırsınız. Direkt öldün. Direkt öldün.
Oo. Çok güzel. Ölseydim bayağı kötü olurdu. Ben base'e kaçar son eşyamı alıp geliyorum. Bu minyonları tutamazlar gerçi. Base'e gitmesem de olurdu. En azından almış olacağım. Full build olayım. Siz de yapıyorsunuz değil mi bunu? Nexus'a son vuruş atılmadan base atıp eşya alan tayfa. Kullanmasam bile. Bitmemesi daha çok hoşuma gider. Geri çık. <laughs> Adamlar tutamıyor. Yani bu eşyayı birazcık geç aldık ama en son gelen değişiklikten sonra level'ın daha yüksekse daha çok etkisi oluyor. O yüzden sıkıntı yok. Yani. Güzel dodge'ladık. Bye bye. Ben kaçtım. Böyle ulti multi atalım bence. İnhibitörler doğuyor. Aa, al onu ultiyle de beni yaşat. İmkansız yaşamam. Okey, O yedi yazayım. Anlar belki Pyke. Pyke O yedi kardeşim. İksirle yedi yüz A P'ydim, daha güzeldi her şey. İyi. Samira'nın ölmesi iyiymiş de Mordekaiser'ın build'ine baksanıza, bunun videosunu mu çekelim? Çok iyi lan. Şuradan A P alıyor. üç yüz on beş A P. Bayağı iyiymiş. dört bin yedi yüz otuz sekiz canı var. Oğlum çok güçlü lan. Pyke. İzle beni Pyke. Tak. Ben geldim. Selamlar. bir, iki, üç. Tamam. bir. <laughs> Bye bye. <laughs> İnhibitörleriniz bir daha gitti arkadaşlar. Süper minyonlarla güçleniyorsunuz. Okey, farkındayım. Ama yardım. Acilinden bir yardım. Eyvallah, beş yüz elli gold. Lazım değil ama güzel. Şurada belki bana ulti atıyor. Atmamış. Hmm, güzel çalım attım bu arada. Arka tarafa. Öldü. Nice. Selam. Merhaba. Babam geldi. Ha, bu da yardım istiyor. Ay, W atsaydık keşke. Ee, <laughs> evet, birebir kapışma zamanı. Yeter. Big. Çok güzel komboladık. Tak, seni de alayım. Çok da güzel oyundu arkadaşlar. Eski main değil ama oynamayı severim Ziggs'i. Güzel şampiyon, oynamayı deneyin. İsterseniz kule kırma build'i, isterseniz oyun içinde anlattığım gibi normal A P kasabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Çıkmadan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.